S Q L Server Eğitimleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlerle S Q L Server'da Hicri tarihi, miladi tarihe çevirme ile ilgili bilgi paylaşmaya çalışacağım. Ee, S Q L Server'da e, hicri tarihler elinizde olabilir. Bu tarz tarihleri e, miladi tarihe çevirmek isteyebilirsiniz. Örnek olarak bir Osmanlı arşivi üzerinde e, tarihleriniz var elinizde ve bu tarihleri sonradan e, miladi tarihte hangi karşı, hangi e, zamana karşılık geldiğini bulmak isteyebilirsiniz. E, bu tarz bir çalışma içerisinde bulunursanız e, bu video belki işinize yarayabilir ya da yarayacaktır diye düşünerekten e, çekmiş bulunuyorum. Umarım faydası olur. İlk olarak e, yapacağımız işlem sadece şu: select diyorsunuz, convert diyorsunuz. Convert fonksiyonunu kullanıyoruz. Convert fonksiyonundan sonra benim elimdeki tarih şöyle bir tarih. on altı sıfır beş işte bin dört yüz kırk beş gibi bir tarih girdim ben. E, ben bunu e, pardon, <laughs> yanlış yazdım. İlk önce bunun tipini yazacağım. Date time diyeceğim. Sonrasında ifademi yazacağım. İfadem şu olacak. on altı sıfır beş bin dört yüz kırk beş. Yani bu benim tarihim. Yani attığım bir tarih kafamdan. Herhangi bir önemi yok. yüz otuz bir dedim. Ee, bu da yazacağımız rakam. Yani bu formatta yazacaksınız. Sonrasına bir artı bir ekliyorum. Ee, doğruluk e, alsın diye S diyorum. Miladi tarih. Bu şekilde. Ben bunu çalıştırdığım anda iki bin yirmi üç on bir yirmi dokuz olarak bize verdi. Yani Kasım ayını bize göstermiş oldu. Ya bu doğru mu diye ben e, kontrol ettim. E, test ettim yani. E, şurada bir site var şu şekilde. Hicri Miladi diye. on altı e, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs gibi düşünebilirsiniz. beşinci ayını seçtim. Yani beşinci şeyini seçtim burada. bin dört yüz kırk beşi seçtim. E, çevirdiğim zaman yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç verdi. E, burada atabiliriz tekrar. Acaba tutuyor mu tutmuyor mu diye. sıfır dört diyeyim mesela buna. bin dört yüz kırk beş tekrar bakalım. on altıyı da on yapalım mesela. yirmi üç on yirmi beş yaptı. E, tekrar bizim şuradaki sitemize bakalım. Kontrol edelim. Neydi? E, on sıfır dört şurası on. Şurası dördüncü aydı. Burası bin dört yüz kırk beş. yirmi beş yaptı. E, bizim buradaki tarihimiz neydi? yirmi beşti. E, doğru getirmiş mi? Bakalım. on sıfır dört bin dört yüz kırk beş yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç yaptı. Harbiden de yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç olarak bize sonucu göstermiş oldu. Umarım e, sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.